Samsung Galaxy Tab S sekiz Ultra sunar.
Samsung Galaxy'nin katkılarıyla hazırladığımız Sor Bakalım'a hoş geldiniz. Bu hafta karşınızda ben olacağım. Sizlerden gelen soruları kendimce cevaplamaya çalışacağım. Selamlar tekrar. İlk sorumuz biraz fazla sayı, biraz fazla rakam var. Benim de matematiğim pek iyi değildir. Bunu bir kere de söyleyemeyeceğim, özür dilerim. Ee, Tinker Tailor Soldier Spy kadrosuna katılmış olsa hiç sırıtmaz demiş. Eksik olmasın. Ee, olumlu bir yorum olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Ee, sigara içmeyen otobüs kaptanı. İlginç bir nickle. Nadir gördüğümüz e, abilerimizdendir. Sinyor Ne Diyor programında hayvan gibi karizması olan Socrates yazar. Eksik olmayın. Mevcut imajıyla dönem dizilerine göz kırpıyor. Yani e, eksik olma. Keşke kariyerimi o yönde ilerletse miydim bilmiyorum. Dizi sektörü, e, ben spor sektörüne girmeye çalıştığımda da epey iyi yerdeydi ve dönem dizileri hakikaten acayipti. Ama herhalde benim kamera karşısında işim zor olabilir. Ama eksik olmayın, teşekkür ederim. Boray Eris, ilk sert yorumumuz geldi. Çünkü arkadaşlar sert yorum istiyor burayı hazırlarken. Bana da çattı bir tanesi. Fener'imizin efsanesi Sinyor Can Bartu'muzun mahlasını araklamış kişi. Bence Sinyor kelimesini bırakana kadar her videosunu eksilemek Fener taraftarının görevi olmalı. Yani bütün Fenerbahçe taraftarları buna uyabilir ama babam iyi bir Fenerbahçelidir, kardeşim de onlardan eksi almam herhalde. Estağfurullah, yani Can Bartu'ya kendisiyle ilgili e, hayattayken de rahmetli olduktan sonra da dosyalar hazırlamış. Bunu da büyük bir özenle yapmış. Türk futbolundaki yeri hem oyunu hem kişiliğiyle, oyununu belki biz izleyemedik ama kişiliğiyle bizi etkilemiş çok büyük bir simgeyle nasıl kendimi karşılaştırabilirim? Daha önce iki bin kere açıkladım. Sinyor bizim dergi arasında önce Caner abinin bana taktığı İtalya Ligi'ne merakım nedeniyle, sonra da Onur'un YouTube döneminde e, beyin fırtınası yaparken programın isimleriyle ilgili Alptu, Canereler ve Onur Erdem'den çıkmış bir fikirdi. Yoksa yıllarca İtalya'da top oynamış, Fenerbahçe'de kaptanlık etmiş biriyle kendimi yarışı, yarıştıracak kadar da yani densiz değilim. Sterling Cooper Draper Pryce, Socrates dergide ve Toprak Saha Net'te yazarlık yapan alçak gönüllü bir insan. Tam tersi gelmiş. Rock and roll üzerine de epey, epey kafa yormuş ki müzik bilgisi de azımsanmayacak seviyede. Estağfurullah. Evet, futboldan daha çok müziği sevdiğimi biliyorlar zaten. Ve epey bir mesai harcadım yirmi altı yirmi yedi yaşıma kadar. Ee, amacım müzikle ilgilenmek ve e, rockstar olmaktı, gülmeyin. Kendisine ne sorarsanız üşenmeden cevaplar. Estağfurullah, yani bildiğim kadar fikirlerimle konu birçok insanla konuşuyorum. Birçok yazı yazarken kitaplar, makaleler okuyoruz. Onun doğrultusunda bildiğimi kendi yorumumla harmanlayıp bir şey yapmaya çalışıyorum. Yani bir böyle e, bütün söylediklerim doğrudur diye bir iddiam yok. Yanlış anlaşılmasın. Obi-Wan Kenobi Futbol tarihi bilgisine falan saygı duyuyorum da Socrates YouTube içerikleri arasında takip edemediğim tek içerik Sinyor Ne Diyor maalesef. Yani maalesef burada güzel bir şey olabilir, evet ya. Yani herkese hitap edeceğim diye bir şey yok. Sürekli kim olduğu belli olmayan kişilere sadece kendisiyle aynı fikre sahip olmadığı için ergen yakıştırması yapması ve aşırı bayık eski futboluyla İtalyan futbolu romantizmi yapması programı tahammül edilmez kılıyor benim için. Olabilir ama ben romantizm yapmadığımı, yani eski futbolcularla da özellikle Buğra'yla çok makara yaparız, İnan'la çok makara yaparız, oynanan oyunla ya da dönemin şartlarıyla. Yani romantizm yaptığımı düşünmüyorum ama hitap etmesi olabilir canım. Zaten hitap etsem daha çok izlenirdim yani. Öyle bir sorun olabilir. Benden kaynaklı. Zurna'nın zart deliği, Sinyor Ne Diyor programından önce tanırdım. Yahu gene bu romantiklerden herhalde diyordum ama adam bildiğin futbol tarihçisi çıktı. Estağfurullah. Bu çok iddialı. Bir soru geliyor. Tak kafasını eğip zaman yolculuğuna çıkıyor ve o döneme gidiyor. Olaya canlı tanık etmişçesine detaylı bir şekilde anlatıyor. E işim bu. Yani işim bu olmasa tamamen hobim dahilinde bu cevapları ya da bu şeyleri anlatabilir miydim? Emin değilim. E işim bu olduğu için hani devamlı bütün gün neredeyse belli saat aralığında maçları izleme, bir şeyler okuma, sonunda da insanın zihninde bir şeyler kalıyor. Onlar da onun sonucunda çıkan bir şey. Yani herhangi biri de bunu yapabilir diye düşünüyorum. Sadece işim bu olduğu için layığıyla yapmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Google Transformers. Kendisini izledikçe üniversite başına geri dönesim geliyor. Benim de her zaman o istek var içimde. Maşallah aslan yelesi gibi saçları var. Keşke ben de saç uzatmaya o dönemden başlasaydım. Ya ben de eskiden saçlarım çok daha uzundu. Keşke daha erken kestirseydim diye düşünüyorum. O ne olursa olsun bir çıkmaz oluyor. Kimse tatmin olmuyor sonuçtan. Ama teşekkür ederim, eksik olmasın. Güney Gürsoy alt tire seksen üç. Beyefendiye söyleyin, program başlarken en az üç kere Premier Lig izlemediğini hatırlasın, hatırlatsın gururla. Bu devirde şaka gibi bir tavır. doksanlar olsa bir derece anlaşılabilir İtalya tutkusu tamam da Premier Lig izlemenin gurur duyulası bir şey olmasının mantıklı yanı yok. Yani Güney Bey herhalde ilk YouTube'a çıktığım dönemde yanlış anlaşılma olmuş. O benim gurur duymamdan değil. Dergide genelde futbol tarihi ve İtalya konuları bana veriliyordu. Ben de Premier Lig'e özellikle Emre ve Uğur'la program yaparken, hani onlar varken özellikle Premier Lig'in resmi yorumcularından ülkemizdeki Emre varken benim Premier Lig takip ediyor gibi yorum yapmam yanlış olur. Bu durumu açıklayamamışım demek ki. Evet, Premier Lig'i onlar kadar takip etme, etmiyorum ve onlar kadar yorumlamam Doğru olur mu tereddütündeydim. Bunu tekrarlıyordum. Belki çok tekrarlamışım, kusura bakmayın ama bununla övünmüyorum. Evet, İtalya Ligi'ni daha çok izliyorum. Eski maçları daha çok izliyorum. Bu mesleki bir davranış. Ben de e, hatta Buğra ile yaptığımız bu seneki programlarda, daha önceki programlarda da İtalya Ligi'ndeki özellikle tempo sorununun normal bir vatandaş, normal bir futbol izleyicisi için ya bu ligde niye zaman kaybedeyim, gider Almanya'da İngiltere izlerim e, derdim dediğimiz çok oluyordu. E, onunla ilgili estağfurullah, insanların zevkleriyle ilgili bir durum. Yorum yapmam zor yani. Yapmışsam da özür dilerim. O üslupta söylediysem. Çak, kendisine daha önce sorulmuş veya ona saçma gelen sorulardaki o alaycı ve karşıdakini küçümser gülümsemesini bırak gülümsemesini bırakması gereken yorumcu. Eksik olmasın. Ben hani kibarlık olsun diye gülüyorumdur. Bir alay etme durumu. Çok da saçma sorular oluyor bazen ama Çakçım yani. Ona da gülüyoruz. Ne yapalım? Özür dilerim yanlış anlaşıldıysa. Cam, cam ırmağı taş gemi. Özür dilerim yanlışsa. Futbol yorumları subjektif. Elbette birçok futbol yorumu subjektiftir zaten. O da bunun farkında. Evet, farkındayım. İşini büyük bir istekle ve severek yapan bir insan olduğu aşikar. Teşekkür ederim. Aynen öyle. Ee, yani bazen severek yapmıyorum ama aşkla yapıp layıkıyla e, kazandığımız paranın hakkını vermeye çalışıyorum. Bu da yeterli bence. Çok teşekkür ederim. Böyle insanlar az memlekette. Ona siz karar verirsiniz. Ama eksik olmayın. Buradan da tatlı bir gülümseme bırakayım tekrar. Çakı kızdıracak şekilde. Never Walk Alone. Çok güzel adam. Estağfurullah. YouTube'da yaptığı Senior Ne Diyor isimli programa gelen bütün yorumlara içtenlikle cevap vermeye çalışıyor. Never Walk Alone aynen bu şekilde. Yani içtenlikle cevap verip bazen de belki o tartışmaya kendimi kaptırıp biraz, biraz uzatıyordum. Ama Onur Erdem'in ufak bir e, revizesiyle artık çok fazla yorum yoruma cevap yazmıyorum. En başta soru cevaptı programımız ve insanların, takipçilerimizin hepsinin sorusuna cevap vermeye çalışıyordum naçizane. E, alamadıklarımıza da YouTube'dan yorumlarla cevap vererek kapatmaya çalışıyordum ama bazen tartışmalar yukarıdaki arkadaşlarımızı <laughs> rahatsız edecek seviyeye gitmiş ki bir önünü keselim dedik ve iki senedir herhalde çok fazla yorumlara cevap yazmıyorum. Çok kritik şeyler olursa bilgilendirmek amacıyla bir şeyler yazdığım oluyor. Eksik olmayın. Seylan. Tüm zamanların en iyi Roma kadrosuna Totti'yi almayarak gece gece kahkaha attırmıştır. Baba seviyorum tarzını ya. Seylan eksik olma, tarzım için e, beğenilerin beni mutlu etti ama orada e, bir yanlışlığı düzelteyim. Bu tüm zamanların en iyi Roma kadrosu değildi. O soru cevap formatında en sevdiğin diye altını çiziyorduk. Yani tüm zamanların Roma kadrosuna Totti'yi almamak ayıp olur.
Orada sevdiğin oyunculardı. Şimdi Pruzzo, Conti ve Batistuta'dır o üçlü büyük ihtimal. Evet, bu üç oyuncuyu da Francesco Totti'den daha çok severim ama e, bu üç oyuncudan evet Conti büyük bir Roma figürüdür ama Pruzzo ve Batistuta bayılsam da futbolculuklarına, golcülüklerine Francesco Totti kadar figür değildir. E, soru öyle olsaydı o zaman Totti yazardım büyük ihtimalle ama o genelde en sevdiğimizdi. İngiltere'de de bunu yapmıştık. Birçok şeyde takımda yaptık. Dünya uluslararası milli takımlarda yaptık. Dünya kupalarında yaptık. Hep en sevdiğimiz olarak onu değiştiriyorduk. Neden kırk harf? Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları kitabındaki Muhittin karakterinin kafamda oluşturduğu imge İlhan Özgen'in bizzat kendisi demiş. Ee, Orhan Pamuk uzmanı İnan Özdemir'e bu soruyu sormak lazım. Bütün detaylarıyla, karakterin bütün özellikleriyle e, İnan Özdemir de bunu onaylarsa boynum kıldan ince yani hani olabilir. Ama yani biraz daha açılsaymış bunun sebebi daha ben de belki katkı verebilirmişim ama hangi yönüyle benziyor, hangi yönüyle andırıyor onu şimdi bilemedim. Bu kadar yorum. Oo, Sadri abi. Selamlar abi. Buraya resim yeteneğim berbat olduğu için şunu yapamadım. Sadri abi bizim so, e, Sinyor ne diyor muazzam takipçilerindendir. Yani iki eli kanda olsa da bölümü izler, yorumunu yazar, fikirlerini iletir, olumlu olumsuz. Çok kıymetlidir bizim için. Buğra da aynı şekilde çok sever. İlhan Özgen'in giydiği şu kıyafeti ben giysem dede mi oldun la derler. Ama İlhan giyince karizma mısın birader derler. Estağfurullah Sadri abi, onu sen diyorsundur. Yani bana da dede mi oldun lan diyen, diyen oluyordur. Teşekkür ederim. Kıyafetlerime çok iltifat e, ediyorsun. Eksik olma. Iceman Bergkamp. Kendisiyle konuşmak tabii ki büyük çoğunlukla dinlemek istediğim nadir insanlardan birisin baba. Estağfurullah. Günün birinde Ata Lokantası'nda oturup Hamit Usta'nın spesiyali olan kaymaçina tatlısını yerken senden tarihin en kötü Milan'ını dinlemekse en büyük hayalim. Umarım üretmeye devam edersin sinyor. Saygılar ve sevgiler. Çok teşekkürler. Eksik olmayın. Evet, yani Hamit Usta'nın kaymaçinasını yemek benim için de hayal listemde yer alan faaliyetlerden biri. Nitekim hiç yemedim daha. Yani Hamit Usta Atağan gibi biraz maverick bir aşçı olduğu için canı istediği yemeği yapıp istemediği yap- yapmayabiliyor. Kaymaçina da uzun süredir. Ben Yugoslav göçmeni olduğum için çok severim. Bir podcast'te bunu anlatmıştık. Oralarda sözü geçmişti ama o günden beri Hamit Ustamızdan bir kaymaçina yemedik. Tarihin en kötü Milan'ı da her ay podcast'imizde sık sık konumuz oluyor zaten. Herhangi bir maç izlememiz yeterli tarihin en kötü haftasını yapıştırmak için. Helm Hammerhand.
Evet, iddialı yakıştırmaları sevmediği için Sinyor ne diyor diye program yapmaktadır. Tekrarlıyorum, programı ben yapıp kendi adıma Sinyor e, diye belirlemedim. Ya da kendime Sinyor dedirtmiyorum. Oğluma falan bana Sinyor diyeceksin, baba değil demiyorum. Adam kendine Sinyor diyor lan. Gene aynı şey. Programları ve kendisini sevsem de kesinlikle alçak gönüllü olmadığını düşünüyorum. Olabilir, bazı konularda mümkündür. Gra- ha, ol- olay çözüldü. Grunge sevmediği için kendisine birazcık kıl oluyorum. Sevgili Bertan, canım Bertan'ım, sevgili mesai arkadaşım da bir grunge manyağıydı ve onunla da e, grunge sevmediğim için tartışırdık ki bu kadar sevdiğim arkadaşımla tartışıyorsam Helm Hammerhand'le tartışmam ya da beni sevmemesi gayet normal. Tamam, Dire Straits en büyük. Estağfurullah, Dire Straits'i ben pandemide ısındım. Daha önce büyük olduklarını kabul ediyordum ama çok hakimiyetim yoktu. Jethro Tull da onun kulu ve elçisi. Evet, Jethro Tull severim. Ama Stormwatch albümüne kadar kefil olduğumu defalarca söyledim. Ama baba Pearl Jam, Soundgarden falan var ya. Olabilir abi senin için. Mümkündür. İyi gruplardır. Mesela Sencer de bir Beatles ve Queen hayranıdır. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Ben de o kadar sevmem. Ama hiç kavga ettik mi Sencer? Black Sabbath'ta buluşmayı tercih ettik. Evet. Kesinlikle. Gökhan Gökçe. Evet, Gökhan bizi damarımızdan yakalamış. Herkesle ortak noktamız olabilen bir insan. Atahan alakasız bir şey anlatırken İnan'la İlhan'ın ciddi, dikkatli ama her an kopmaya hazır bir şekilde dinlemelerine bayılıyorum. Socrates F C'de benim de en bayıldığım şey bu. Atahan'ın bir şey anlatması ve bizim ne zaman güleceğiz diye beklememiz. Hakikaten acayip bir deneyim. İnşallah hani bir arkadaş e, demiş ya, konuşmayı, Milan'ı konuşmayı, kaymaçına yemeyi çok isterim. Ya o şovu da büyük ihtimalle Atahan çalar. Yani oturur yanımıza ve acayip bir hikayeyle her şeyi unutturur. Ne Milan kalır aklında ne kaymaçına. Herkesin canlı deneyimlemesi gereken bir şeydir Atahan Altınordu anıları. Biz de her hafta neredeyse bunu yaşıyoruz. Şanslıyız. Ali Kazgan, İlhan abi bugüne kadar seni en çok etkileyen teknik direktör kimdi? Çok vardı. Ama bu işe girdikten sonra böyle defalarca bir şey okuyup, araştırıp, işte konuşup o insanlarla, hakkındaki yorumları okuyup, maçlarını defalarca izleyip kariyerinin başından itibaren benim bir numaralı antrenörümün Giovanni Trapattoni olduğunu zaten takipçilerimiz biliyordur. Ee, geçenlerde doğum günüydü ve insanların, eski İtalyan futbolcuların birçoğu işte hayatına en çok dokunan antrenör olarak onu gösterdi. Ee, eski Milan'dan bir takım arkadaşı işte Jose Altafini bizi e, lüks arabasıyla antrenmandan almazken Trapattoni e, Millicento'suyla alır ve şey, evimize kadar bırakırdı. Artık futbolda bu insanları özlüyoruz diye bir e, mesaj yayınladı. E, bu, bu yönden bir de ben e, Roma'ya tatile gittiğimde ilk kitapçıdan aldığım şey onun otobiyografisi olmuştu. Non Dire Gatto. Otobiyografi bir programa getirmiştim ve artık böyle notlardan eskimiş haldeydi. Hala açıp açıp bölümlerini okuyup yazılarımda faydalanmaya çalıştığım için ve bana belki de bu yüzden çok işlediği için yani Trapp'ın hayatı, Trapp'ın kariyeri ve e, tam böyle benim istediğim, evet iyi bir taktisyen de olabilir ama psikolojik açıdan birçok insanı, birçok takımı etkilemiş ve İtalya'nın en çok kazanan antrenörüne dönüşmüş hali hakikaten çok kıymetlidir. Ama onun yanında çok sevdiğim, yani Zico'nun futbolculuğu, babamın anlatarak, masallar gibi anlattığı bize, anlata anlata bitiremediği bir futbolcuydu. Fenerbahçe'ye geldiğinde çok mutlu olmuştum ve epey, ben takım tutmuyorum, o izleyicilerimiz biliyor. Ama Zico döneminde epey bir Fenerbahçeli gibi maçlara gidiyordum. Ya da Tigana döneminde Beşiktaş'ı destekliyordum. Çünkü babam yine bir Tigana aşığıydı ve o Karemajik'in bütün oyuncularına ayrı bir sevgim vardı. O böyle değişiyor. Beni en çok etkileyen başka bir şey bunlar, sevmek, ama evet etkileyen de ilk ismim direkt Giovanni Trapattoni. Hala dediğim gibi bir yere çıktığında Trap ne demiş diye bakarım. Belki de bin kere izlediğim bir cümlesi bile olsa. Cür cür cür. Bugüne kadar yapmaktan en keyif aldığı röportaj hangisiydi? Yavuz Turgul mu? Tanju Çolak mı? Yani cür cür cür. Ee, bu şimdi beceremeyeceğim de şöyle sonsuzluk yapmaya çalıştım ve beceremedim. Sonsuzluk. Bu yani çok fazla röportaj var. Aşırı röportaj var. Sadece iki seçeneğe indirmişsin sen. Tebrik ederim. Ama bundan yani kat kat fazla röportaj yaptım. Ve birçoğu da beni çok etkiledi. Evet, bu ikisi özel röportajlardı. Çünkü Tanju Çolak Atahan'la gittiğimiz röportajlardan biriydi. Caner abi de gelmişti. Ee, yani Tanju Çolak'ta teknik olarak böyle ilginçlikler vardı. Olay tamamen bir yokuş aşağı sürüklenen bir muhabbete dönüştü. Ve benim de çok sevdiğim bir röportaj stildir bu. Hazırlıklarınızın hepsi çöpe gider ve o konuşmaya kendinizi kaptırırsınız. Tabii ki Tanju Çolak'ın kişiliği, anlattıkları ki Originals'ta da bazı bölümler kullanılmıştı, dergimizde de var. Çok ayrı bir deneyimdi. E, pandemi döneminin tam yasakların geldiği geceydi o. Bir anda evlere kaçışımız, yani anısı falan çok fazlaydı. Evet, güzeldi. Yavuz Turgul gene pandemi döneminde hani Caner abiyle bir iki saatlik hızlandırılmış sinema dersine girdik gibi oldu. O çok kıymetliydi. Yavuz Turgul, bir de ben yani çok sevdiğim, bugünlerde uzak kaldığım için çok üzüldüğüm Samatya'da oturuyordum ve Yavuz Turgul için de çok önemli bir semtti. Ee, onun muhabbeti, onun sıcaklığı, her şey apayrıydı. Yani ikisini de ayıramam ama böyle ayıramadım. O kadar çok röportaj var ki. Yani çok fazla. Onun için bir şey diyemeyeceğim ama röportajlarda tanıştığım ve beni e, O ilişkilerin ayrı yere götürdüğü iki insan vardır. Birincisi Bülent Eken'dir, öbürü de Mehmet Oğuz'dur. İkisi de aramızdan ayrıldı. İkisi de rahmetli oldu. Ee, kimlerle ilişkimi çok ayrı yönlere çektim. Evet, o ikisi manevi babam ve dedem gibiydi. Onlarla ilk görüştüğüm, ilk oturduğum ki Mehmet Oğuz'da yaptığımız o röportaj biraz roman gibi bir atmosferde yapılmıştı. Çok ilginçti. Ee, o ikisini unutamam diye düşünüyorum ama e, senin yazdığın iki röportajda hakikaten e, ka- yani naçizane kariyerimiz için diyelim, böyle biraz ukalaca oldu ama dergi hayatımda diyeyim nadir böyle vay be dediğim işlerden biridir. Mesela Mustafa Denizli de vardı. O da çok heyecanlanmıştım. Çok var ya. Hepsini önüne getirip saymak lazım. Daha toprak sahada yaptığımız röportajlar var. Çok fazla var. Ve son sorumuz sanırım. Evet. Burke Jerk. Arkadaşlarının genel yaş ortalaması kaç? Bir de dönem dizileri sonrası hala retro kıyafetleri için terzi bulmakta zorlanıyor mu? Arkadaşlarımın yaş ortalaması, yani öyle benim ihtiyar insanlarla oturup da masalarda yemek yediğim falan çok yok aslında. Röportaj yaptığım abilerimizden dediğim gibi Mehmet Oğuz da rahmetli, aramız öyle o derecede iyiydi. Ee, yani eşimle birlikte kendisinin kızı ve e, onun sevgili eşiyle birlikte yemeğe çıktığımızda olurdu. Mehmet abiyle birlikte çok vakit geçirdiğimizde olurdu ama o çok nadir bir şeydi az önce dediğim gibi. Bülent abi aynı şekilde. Benim zaten nikah şahidimdi kendisi. Onlar ayrıydı. Onun dışında röportaj yaptığım insanlarla, mesela Feyyaz Uçar'la çok güzel bir elektriğimiz vardı. Daha sonra kolej havasında da röportaj yaptık. Harikaydı ama yani Feyyaz Hoca'yı da öyle arayıp e, yani ben çekinirim öyle şeylerden. Biraz utangacımdır ben aslında. Öyle bir ilişkim yok insanlarla. Yaş ortalaması işte dergideki arkadaşlarım gibi. Yani birçoğu benimle yaşıt ya da benden küçükler. Kardeşimin arkadaşlarıyla da çok vakit geçiririm. Yani benden küçükler ve benim yaşıtlarım vardır öyle çok yaşlı insanlar. Sencer benden yaşlı. Onur ve Caner abi benden yaşlı. Onlar yaş ortalamasını biraz üste çekiyor. Yoksa geneli e, akranım. Ben de çok yaşlı sayılabilirim artık ama akranım diyeyim. Dönem dizileri sorusu güzel soru ama bu şey İstanbul'da isim vermeyeyim. Ee, bir pasaj vardı. Oradan çok fazla kıyafet alırdım ben öğrencilik dönemimde. Dönem dizileriyle birlikte ona ulaşması çok zor oldu. Çok pahalandı, bir terzi tuttular. Orada filan e, mallar bitiyordu. Yeni şeyler diktirmek zor oluyordu. Ama bunun yanında e, babamın tayini Balıkesir'e çıktıktan sonra onlar Balıkesir'de kalmaya devam ettiler. Hala orada yaşıyorlar. Ve ben de lise dönemi, lise sona doğru, üniversitenin başında orada benim bir terzim var, e, Vacip abi. E, zaten ona diktiriyorum. E, şu an dizi sektörü neyse ki Vacip abiden haberdar değil. E, onunla, kendisiyle çalışıyoruz moda e, konusunda da henüz bir sıkıntı yaratmadı. Ama evet, İstanbul'daki ikinci el e, pazarında bir sıkıntı yaşıyorum ve uzun süredir de bir şey aldığımı söyleyemem. Çünkü o retrolar, vintage'lar işin içine girince ikinci el kıyafetten, yani e, jargon değişince insanların işi zor oldu. Bir de hele o zaman ben öğrenciydim. E, o paraları ödeyemez oldum ve diktirme yolunu seçmiştim. Evet, e, diktirme diye devam ediyorum ama terzime henüz kapılmadı. Henüz rahatım. Sorular bitti. Çok teşekkürler. Gene biz gülmeyi bırakmayalım. Eksik olmayın. Ee, olumlu olumsuz sorularla. Ben daha da olumsuz bekliyordum ama gayet olumlu, gayet tatlı sorular vardı. Diğerleri için de çok teşekkürler. Ben onları okuyup kendime çeki düzen vermeye çalışıyorum, emin olun. Ee, Samsung Galaxy'nin sunduğu Sor Bakalım'ın böylece sonuna geldik. Ben buradan gidiyorum. Haftaya tekrar Socrates dahilinde bir arkadaşımız karşınızda olacak. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Samsung Galaxy Tab S sekiz Ultra sundu.